Her çiçekten ben alayım, benden hala çiçek var mı, çiçek var mı hey? Her çiçekten ben alayım, benden hala çiçek var mı, çiçek var mı hey?
Lale der ki
Nergiz der ki benim
Tanrım benim boynum neden eğri?
boynum neden eğri?
Lale der ki Tanrım benim boynum neden
Yaşa dedem sen! Mustafa söylesene ya.
Eğri?
Yardan ayrı
Ayrı düştüm gayrı,
Şerefinize ateş yakıyorum ben de.
benim
neden hala
Çiçek var mı? Çiçek var mı?
Asker bastı yolculuk
Yavru bostan.
Hey!
esnasında.
Hey hey! Yaşa lan Mustafa.
Hey!
Amına siksin sigarasını içiyorsun ondan sonra.
Gel. Dur. Dur. Dur.
Ya aslında bende güzel ses vardı abi sigara.
Ah, ah Mustafa, ben biliyorum.
Altınız ıslanır bak. Rutubet.
Ah Mustafa.
Kur'an okurken bile kendimi çok kızıyorum yani bu konuda.
Ah, ah Mustafa.
Niye?
Ha?
Neden?
Hocam çekemiyor.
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 Arkada gelen ki var mı?
Kimler?
Arif abi.
Yok arkadan.
Arif abi.
Tarafta gidiyor.
Arif abi.
Arif abi
Arif abi.
Orada da buradan da ses geldi demiş.
orada aşağıda.
Aa.
Orada yok. Ya kulağım patlattın ya. Evet beyler.
Hadi beyler.
Hadi.
Geldik.
Hocam sigarasını içsin artık. Hadi bu.
Hadi hadi devam edin, ben içerim.
Yo yo açıkta
Ben içiyorum sigaramı.
Cevizin,
Ben eve kadar hesabım.
Vallahi.
dede cevizin, onu bir söyleyeyim galiba.
Cevizin yaprağı mı?
Dede şöyle bir gel ya şu tarafa.
Ya gel.
Gel sen dede ya.
Açın böyle.
Cevizin yaprağı dal arasında.
Cevizin yaprağı dal arasında. Güzel severler bağ arasında,
Güzel severler
Arasında, bal arasında.
bağ arasında. Üç beş güzel bir araya gelmişler.
Bir araya gelmişler. Üç beş güzel bir araya.
benim sevdiğim yok arasında, yok arasında.
Nurul dedem! Nurul lan dedem!
Tak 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 tak.
Emniyet kuvvetleri sırtında.
Dedemin kulağını patlatacaksın ya. Öyle kulağın dibinde atma öyle. <laughs>
Oh. Hocam biz iki kişiyken de böyle. Şimdi kalabalık iki kişiyken de böyle.
Saat kaç?
Ama güzel oluyor böyle muhabbet.
12 mi?
Şimdi şehirde para versen yapamazsın.
Nereye ya?
12'ye geliyor.
Zaten şehirde böyle otursan da Türkçe olsan deli derler abi.
Nasıl desin ya böyle deli.
Bazen ben camide çıkınca bağırıyor böyle. Bura falan da.
Hayır. Şimdi tam o Özçiçek'in oradan geçerken hep beraber bir koro. Allah, herkes camlara.
Olmaz canım. Ya.
<laughs>
Yapan mı?
Askeri ihtilal oldu der gelirler abi.
Yapamaz.
Olmaz.
Herkes şöyle camlara koşar.
<laughs> Yakışmaz bu yaştan sonra.
Ya sen kaçlısın be Mustafa abi?
Hani bir şey olur da mehter takımı geçer.
Sen 46'lı mısın Mustafa?
Ondan sonra bir cenaze aracı geçer ya.
He.
Herkes koşturur işte,
He.
Benim doğumum 1349.
bando çalar filan.
Tamam dedim. 49'lulardan bahsetmiyoruz biz de.
46'lıdan başlıyor.
46'lılardan bahsediyoruz. Acaba Mustafa'ya sordum ben 46'lı mı dedim.
Daha eski, o zaman daha eski.
Ah dedi.
Ben olmam abi 1346'lı.
46 daha eski.
Zaten olsa da değiştirirdim ama şimdi.
Ben olsan da biz kabul etmeyeceğiz. Öyle yok. 46'lılığı hemen ele almak yok. Basit değil öyle.
Peki 1913 neye tekabül ediyor abi?
Ne?
1913.
Sana soralım.
1946'ya.
Şeyin başladığı tarih. Cengin cengaver.
Değil mi ya? Biliyor musunuz hakikaten?
Olmaz.
1913 biliyor musunuz mu?
Olmaz.
Hicri 1946'ya tekabül eder.
Hicri ne tekabül ediyor?
1349 dedim ben.
Neye? 13 diye.
Dede 13'ü 46'ya, 1346'ya tekabül eder.
15'li. 15'liler. Biz 15'lilerden bahsediyoruz değil mi dede? Genç, yakışıklı, delikanlı askere gitmişler.
Hayır şey ya.
Hey 15'li, 15'li.
Babamın doğum tarihini söyledim de.
Kızların gözü yaşlı.
Devam devam.
1310, sen 13'ü mü, 13'ü mü diyorsun sen?
15'liler gidiyor, kızların gözü yaşlı.
Kızların gözü yaşlı.
20 aşı, 20 yukarı çık.
Aslan yarım kız senin
Kız senin adın Hediye.
Ha? 20 69 1360 yok 1029.
Ben dolandım sen de gel gel
Dolandım sen de dolan gel
1329'a tekabül ediyor.
beriye.
beriye.
Devam devam.
Yok o kadardı zaten. <laughs>
O kadar gel.
Ey 15'li 15'li hadi.
Dedem.
Rüzgar susmuş
Dur. Dur dur bak.
Alıver abi sesi.
dalımı, ellerin günahı ne?
Nerede bayılan?
Ben yitirdim yolumu, yolların günahı ne?
Ah Mustafa'm sen harcanıyorsun buralarda ah.
Ben yitirdim
Kaparlar seni bu TRT şu bu duymasınlar.
Vallahi Kütahya TV'ye çıkarmak lazım onu.
yolumu, yolların Günahı ne?
Çok güzel. Çek, çek acık çek. Heh.
Böyle olmuyor. Çek şöyle bir uzatacaksın bir.
Bir nefes al bir daha. Uzatıyor da dede
Neler vardı neler.
kısaltmasını bilemiyor. Uzatıverdi mi çok uzatıyor. Kısalttı mı da kısa hemen tak kesiyor. Olmuyor.
Hocam.
Ortasını bulam şunun.
Hocam.
Hadi gidelim.
Hadi.
Yetişemezsin.
Hadi gidelim.
Yetişiriz yetişiriz.
Ne?